Karnın aç mı?
Aç değilim. Ama sen açsan avlanmaya gidebilirim ben aslanından.
O zaman akşam yemeğine söz ver bana.
Olur aşkım. İstediğin zaman ve istediğin yerde.
Emin misin?
Eminim aşkım. Neden emin olmayayım? Sen nerede olduğunu söyle yeter.
Bizde.
Sizde mi aşkım? Nasıl yani? Ben. Sizde. Yemeğe.
Evet, sen bizde yemeğe. Ne oldu, bir sorun mu var?
Ya sorun yok. Yani sorun yok aşkım da. Ya ne bileyim. Şimdi sizin evde annen, baban.
Ya bu kadar heyecanlanmana gerek yok. Bak göreceksin, çok güzel bir akşam olacak. Çok sevecekler seni.
Ya tamam. Güzel bir akşam olacak da şey. Ya başka zaman yapsak olmaz mı? Ne bileyim kendimi hazır hissetmiyorum.
Sedat, altı üstü bir yemek. Kampa gidecek değilsin ya. Lütfen hadi, itiraz istemiyorum.
Ya tamam. Tamam aşkım. İnceldiği yerden kopsun en vurdum duymazından.
Teşekkür ederim aşkım. Hadi gidelim.
Ah.
Hayatım, ben buradan ayrılıyorum. Şey bekliyor beni, araba bekliyor çünkü. Akşam gecikme, çiçek almayı unutma. Efendi gibi giyin, bak öyle hip hopçılar gibi giyinme, tamam mı?
Nefes almama izin var mı bir tanem?
Aşkım özür dilerim ya. Senin tedirginliğin bana da bulaştı galiba.
Ya Gamze! Gamzem! Ya deplasmanda olan ben, kendi sahasında oynayan sen. Sen benden fazla heyecanlanıyorsun en açmışından, nasıl olacak?
Ya ne bileyim, ilk defa ailemle erkek arkadaşımı tanıştırıyorum. Heyecanlandım işte. Hadi görüşürüz.
Gamze!
Ay tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi. Hadi. Hay be, şimdi ciddi ciddi ben de gerildim ya. Abi resmen kızın ailesiyle tanışıyoruz ya. Tanışıyorsun oğlum. Vay be. İyi ama tanışayım ne olacak? İyi. Tanışırsam zaten güzel olur inşallah.
İster misin?
Yoksa.
Çiçekler için çok teşekkür ederim Sedat'cığım. Zahmet etmişsin.
Rica ederim. Bu saatte açık dükkan bulamadığım için yoldan almak zorunda kaldım.
Olsun, bunlar da çok güzel.
Babacığım ister misin?
Teşekkür ederim kızım, yeterli. Baban ne iş yapıyor demiştin Sedat'cığım?
Emekli.
Çok güzel.
Nereden emekli?
SSK'dan.
<laughs> Yok, onu demek istemedim. Hangi işten?
İnşaatlarda çalışırdı. İşte harç falan karardı, kum çekerdi.
Ya inşaat işçisi demek.
Babacığım istersen biraz daha servis yapabilirim.
Doydum kızım, sağ ol. Ben severim inşaat işçilerini. Peki sen ne olmayı düşünüyorsun?
Futbolcu olacak Sedat. Büyük kulüplerden teklifler alıyor. Şimdi de zaten amatör bir kulüpte oynuyor.
Ya bir meslek edinmeyi düşünmüyorsun yani.
Futbolculuk da bir meslektir en profesyonelinden.
Gayet güzel. Başarılar dilerim Sedat'cığım.
Teşekkür ederim.
Gamze de iyi bir halkla ilişkiler uzmanı olacak inşallah. Gerçi sizin okulun eğitim biraz vasat ama biricik prensesimizi mutsuz etmemek için alamıyoruz.
Ben okulumdan memnunum babacığım.
Biliyorum kızım. Sen mutlusun diye alamıyoruz zaten. Gerçi seni mutlu etmek için daha kim bilir nelere katlanacağız doğrusu onu da bilemiyorum.
Yemeğimiz bitti galiba. Ben kahveleri yapayım. Nasıl içersiniz?
Ben sade alayım canım.
Ben de sade içerim.
Sen nasıl içersin?
Söylediğim gibi Sedat'cığım, öyle futbolculuk hayaliyle falan olmaz bu işler. Aç kalırsın. O yüzden mutlaka üniversite okuman lazım.
Sınava hazırlanıyorum zaten.
Sınav da çok zor tabii. Biz Gamze'ye özel dersler aldırıyoruz mesela. Sen dershaneye falan gidiyor musun?
Yo, evde kendi çabalarımla hazırlanıyorum.
Oo, sen bayağı hayalperest bir çocukmuşsun ya. <laughs> Sevdim seni. Demek evde kendi çabalarınla hazırlanıyorsun ha? <laughs>
Keşke sizin kadar neşeli olabilseydim. Her şey için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Daha tatlı yiyecektik Sedat'cığım.
Yok, ben artık gideyim. Yemek için teşekkür ederim.
Kahveler de geldi. Aa, Sedat nerede baba?
Gitti.
Gitti mi? Neden?
Bilmem. Zaten görgülü bir çocuk olsaydı mutlaka sana hoşça kal derdi.
Neden açmıyorsun? Sedat aç ne olur.
Alo? Canım neden gittin? Neredesin?
Şimdi konuşamayacağım Gamze. Ne olur. Sonra konuşalım, tamam mı?
Alo Sedat. Sedat dur bir dakika. Neden çekip gittin Sedat? Bütün gece uyuyamadım. Düşünmekten kafayı yiyordum.
Hala aramızdaki uçurumu anlamıyor musun Gamze? Babam benden nefret etti.
Nefret falan etmedi. Sana öyle geliyor. Bilseydim çağırmazdım hiç.
Üzülme hayatım. Günün birinde olacaktı nasıl olsa. Sen de benim neden mutsuz olduğumu anlamış oldun işte. Eninde sonunda bizi ayıracaklar.
Saçmalama. Ne biçim laf o ya? Kimse bizi ayıramaz.
Onlar senin ailen. Ve haklı olarak da senin için en iyisini isterler. Peki ben sana ne verebilirim? Hiç.
Sen bana aşkını veriyorsun. O da benim için dünyadaki en değerli şey zaten.
Ailene karşı mı çıkacaksın?
Gerekirse evet. Bu benim hayatım. Kimi sevip sevmeyeceğime ben karar veririm. Eğer onlar da beni seviyorlarsa buna saygı duyarlar.
Ya duymazlarsa?
Kendileri bilir.